Bizim cin dediğimiz formlar uzaylılar olabilir mi? Yani NASA'nın uzaylılar diye bahsettiği şey cinler olabilir mi?
Şimdi bunlar tabii birer teori hepsi. Ama biz şunu iyi biliyoruz. Yani mevcut olan e, e, bilim dergilerinde o, görmüş olduğumuz çok egzantrik şekiller var ve bizden önce yaşamış olan medeniyetlere ait olma ihtimali var. <clears throat> Hatta insanın e, yeryüzünde yer almasından önceki döneme ait olan şeyler olabilir. Burada e, mesela Allah Hazreti Adem'e secde edin dediği, emrettiği zaman Üscüdü li Adem'e, e, Adem ayet kerimesinde Adem'e secde edin dediği zaman e, melekler secde ediyor. Cin şey hariç, şeytan hariç. Orada meleklerin bir sorusu var. Çok ilginç bir sorudur. Ya Rabbi diyorlar. Biz sana iman ediyorken, meleklerin biliyorsunuz cinsiyeti olmaz, yemekler yemezler, içmezler, uyumazlar vesaire. Biz sana secde ediyorken niçin yeryüzünde fesatlık çıkaracak olan bir yaratığı yaratıyorsun? Şimdi diyorlar ki melekler bunu nereden bildiler? Böyle bir yaratık olabileceğini. Şöyle bir görüş var. Dünyada insanlardan önce cinler vardı ve cinler yeryüzünde bir medeniyet kurdular. Sonra çatıştılar. Melekler onların arasına girdiler ve onların nesli böylece inkıraza uğradı, kıyma uğradı. Bir kısmı hala devam ediyor. E, melekler de nefis sahibi olan, e, yani erkeği dişiliği olan, yiyebilen, içebilen yaratıkların fesatlık yapacağını bildikleri için cinlerden kaynaklanarak Allah'a bunu sordular diye bir bir düşünce, bir görüş var. Bu görüşle konuşulabilir bir görüştür. Ee, Allah kainatı yarattı. Biz bu kainatın dünyasın, dünyada olanıyla biz meşgulüz. Onunla ancak yorulabiliriz. Sanıyorum bitiremeyeceğiz.
Ama ben süre alacağım.
Tamam. Ee, şöyle bir hadis var. Tartışılmak, tartışılır olmakla beraber alemler var. O alemlerin Musa'sı da var. O alemlerin İsa'sı da var şeklinde bir hadis var.
Süre aldım.
Bu e, dünyanın dışında e, evrende, çünkü rahmeten lil alemin, lid dünya demiyor. E, Peygamberden bahsederken alemlere rahmet diyor. Acaba Hazreti Peygamber'i, Peygamberimizi dinleyen cinlerin olduğunu biz biliyoruz Kur'an-ı Kerim'den. Geldiler, peygamberi dinlediler, müthiş bir Kur'an dinledik dediler. Kavimlerine döndüler. E, İnne sefihane yekulu alallahi şatata. Bizim azgın olanımız Allah'a iftira atıyor dediler peygambere. Şikayette bulundular cinler. Böyle bir alemin var olduğunu biliyoruz. Melekler nasıl varsa, ruh nasıl varsa cinler de vardır, şeytanlar da vardır. Bu hepsini kabul ediyoruz. Uzaylılar cinler midir diye sorarsınız.
Allah bilir derim tabii ki ama e, buranın ötesinde bir hayat olabilir mi? Evet, olabilir diyorum. E, cinlerin ayrı bir gezegeni, ayrı bir yeri mi olabilir? Cinler bizde de, bizimle de mevcutlar zaten. Yaşıyorlar bizim dünyamızda. Ama diğer mekanlara da gidebilme, koşabilme yetenekleri vardır. Eskiden vahiy çalmak isteyen bazı şeytanların e, ateş tarafında ateşle yakıldığını Kur'an-ı Kerim haber veriyor. Ve Kur'an'ın inmesinden sonra da kulak hırsızlığını, yani Allah'ın meleklere bildirmiş olduğu emirleri cinlerin veya şeytanların çalmasına müsaade edilmedi diye de ifade ediliyor. E, yani net bir şey söylemek bu konuda, bağlayıcı bir şey söylemek doğru değil.